Uzun yıllar özel sektörde muhasebe, mali işler üzerine görev yaptıktan sonra kendi işimi yapmaya karar verdim. Ve toprağı, tarımı seçtim. Bu bölgede de kiraz yetiştiği için, bu bölge kirazda başarılı bir performans sergilediği için ben de kirazcı oldum. 99 yılında geldim buralara. İşte 21 yıldır kiraz yetiştirmeye uğraşıyorum. Şu an 60 dönüm bir arazimiz var. Bunun yaklaşık bir 10-15 dönümü zeytin, gerisi kiraz. Ürettiğimiz kiraz çeşitleri hem iç piyasaya hem yurt dışına hitap eden kirazlar. Yaklaşık 10-11 çeşit kirazımız var. Pazarcısından iç piyasasına, işte Ege'linin sevdiği kirazımız var, İstanbul'un çok sevdiği kirazımız var. Yurt dışına gidecek Ziraat 900 dediğimiz kirazlarımız var, Napolyonlarımız var. Herkese, her kesime elimizden geldiği kadar kiraz yetiştirmeye çalışıyoruz. Toplam 20 tona yakın bir kirazımız çıktı. Satışa giden, yani net kirazımız çıktı. Allah bereket versin. Kadın olarak derken ben öncelikle insanım. Yani ama kadın olarak diye ayrım fark koyarsak çok çalışkanız. Biz kadınlar, erkekler de çalışkan ama biz kadınlar gerçekten çok çalışkanız. İşte gördüğünüz gibi kirazımızı da kadınlar topluyor, biz topluyoruz. Başladığımız işi bitirmeyi seviyoruz. Çabuk pes etmiyoruz. Ben kendi adıma söyleyeyim. Başarısızlık veya bir olumsuzluk durumunda hemen geri adım atmıyoruz. Biraz savaşçı ruhluyuz. Kadın olarak ve insan olarak başarmayı seviyoruz. Yakın çevrem, ailem. Önce ilk başlarda biraz tabii onlar da endişelendi. Biraz tereddüt etti. Acaba olabilir mi, olamaz mı gibi. Sonra baktık ki olabiliyor. Ama her zaman, her daim, her daim ailemden, arkadaşlarımdan, dostlarımdan tam destek gördüm. Tam destek. Ya sen bunu yapabilirsin dediler. O maneviyat çok önemli. Öyle görünce de devam ettik. Yapmaya devam ediyoruz.